Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tonerimiz Brother HL2040 makina. Tonerimiz TN 2025, TN 350. Bunların çalışma mantığı aynı. Toner bittikten sonra toner resetini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Bunlarda 3 tane vida var. Şu vidaları alalım. Vidaları aldıktan sonra şu kapağı çıkartacağız arkadaşlar. Reseti uygulayacağımız parça şu parça. Parçanın şurada kalın tarafı, şurada yuvası var, girecek şekilde. Parçamızı şöyle takıyoruz ve sağa doğru çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bittiğinde şu şekilde duruyor arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Biz taktıktan sonra parçayı şöyle çevireceğiz. Böyle takacağız yerine. Bu şekilde tekrar vidalarını takalım. Yıldız tornavidayla takalım. Düz tornavida olmuyor. Böylelikle toner reset işlemimiz gerçekleşti. Şu anda makine takıp kullanabiliriz. Makine taktığımızda da şöyle göstereyim ben size. Şuradaki tırnak takıldığında buraya gelecek. Yani toner çalıştığını düşünelim. Manyetimiz döndüğünde bu tırnak böyle bu şekilde o yuvaya kadar inmiş olacak. Ondan sonra tonerimizin resetlemiş olacağız makineden. 2055.